Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bootstrap'ta layout, yani layout katman, yani grid sistemi. Nedir layout grid? Layout katman demek. Grid'de ızgara, çizgi, artık ne diyorsunuz? Bunlar nedir arkadaşlar? Mesela örnek veriyorum, bir web sitesinde e, tüm hepsi grid bir gridlere, yani katman katman oluşur arkadaşlar. Mesela footer'ı vardır, header'ı vardır vesaire vesaire. Bunu örneklerini yaptığımız zaman göstereceğim. Öncelikle e, Bootstrap'ı zaten tanımlamıştık. Önceki derslerde JavaScript'ini tanımladık. Nasıl yaparız hocam? E, grid sistemi nedir yani? Şimdi arkadaşlar e, responsive yapabilmeniz için e, ben bunu ilk baş başta anlatıyorum. Normalde sonraki konularda da anlatabilirim ama e, yazdıkça en azından aklınızda bulunur bunlar. Mesela bir div yazıyoruz. Şöyle standart bir div yazdık. Biz buna hiçbir şey vermezsek ne olur? Mesela merhaba Serkan Kaya desek. Şimdi geldik buraya. Gördüğünüz gibi merhaba Serkan Kaya buraya yazdı ama burada solda yazdı mesela. Şimdi Bootstrap'ın güzel inceliklerini öğrenmeye geldi. Şimdi class kısmına, sonuçta Bootstrap bir C S S kütüphanesi olduğu için class kısmına yazacağız. Container tanımlarsak ne olur? Container nedir? Kutu demektir arkadaşlar. Kutunuzu e, tanımlıyorsunuz. Bakın şimdi. Ortaya aldı. Yani demek oluyor ki containerlar genellikle, genellikle demeyeyim her zaman e, şu kısımdan başlar ve bu kısma kadar devam eder. Soldan ve sağdan bir boşluk bırakır. Ortadan başlatır. Bunu yapmak istemezseniz container kısmını kaldırırsınız, yine soldan başlar. Ya da gelirsiniz buraya bir section tanımlarsınız. Herhangi bir standart bir div tanımlasanız bile soldan başlar. Merhaba Serkan Kaya iki diyelim mesela. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şey container olan ortadan başladı. Diğer herhangi bir class verilmeyen standart bir şey de soldan başladı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi e, mantığını anlamak için bu şekilde gidiyorum. Bu böyleydi. Şimdi hocam e, satırlar var, sütunlar var. Yani bu web sitesini bir e, tabloya benzetebilirsiniz. Zaten tablo yapılarını çok kullanacağız. Bir e, tabloda ne olur? Sütun olur arkadaşlar. Mesela div, iç içe div yapıyoruz şu anda. Bunun class'ına gelip row yazarsak ne olur? Bu bir satırdır. Geldik yazdık. Aynı şey. Hiçbir fark şu anda gözükmüyor. Normalde böyle. Şimdi gelip bu row'ların içine, yani bu satırların içine bir de col, yani hücrelere böleceğiz bu sütunları. Nasıl hocam? Şöyle kapatalım. Gelelim buna ne diyelim? Col diyelim. Kollara ayıralım biz bunu. Bu birinci kol.
Şimdi anlayacaksınız. Şimdi bu birinci kol, bir farkı yok. Şunun aynısını kopyaladık. Bu ikinci kol diyelim. Görelim. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu konteynerların e, içindeki bir row e, on iki bölüme oluşur. Yani bir kol on iki bölüm. Mesela gelin buraya mesela bir kolla yaptığınız zaman şu anda bunlar altıya altılık oldu. Grid sistemlerinde on ikilik sistem vardır arkadaşlar. Mesela geldiniz buna, bu üçüncü kol dediniz. Bakın o satırı üçe bölecek. üçe eşit parçalar halinde bölecek. Mesela geldiniz, şu anda ne oldu? dört, sekiz, on iki oldu. Şimdi bir tane daha eklersek, bu e, dördüncü kol olarak eklersek, evet dördüncü eklersek ne olur? üç, altı, dokuz, on ikiye ayırır. Bir sütunu, bir satırı pardon. Gördüğünüz gibi bir, bu kol bir, iki, üç, dört diye ayırdı bir sütunu. Ee, ya da şöyle bir tane daha ekleyelim. Bu sefer ne olacak? Bakalım. Sınırları zorluyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini eşit parçaya böldüm. Bu şekilde e, row yaparak bir satırı bir sütunlara bölebilirsiniz. İstediğiniz C S S özelliklerini buraya ekleyebilirsiniz. Mesela geldik bu mesela şuna, bu birinci satır, bu ikinci satır desek ne olur? Gördüğünüz gibi bu birinci satır, bu ikinci satır yanlarına yazdı. Bunu paragraf alırsınız, metinin altını çizersiniz, artık buralar size kalmış. Bunları sonraki derslerde zaten göstereceğim. Şimdi kolum, hani row, satır, sütun mantığını öğretmeye çalışıyorum. Şunları sileyim. Şimdi evet arkadaşlar, mesela şimdi responsive olaylarına gireyim mi? İsterseniz biraz bir tık giriş yapayım. Mesela şimdi kol satıra, bu normal bir e, şeyde. Mesela normal gördüğünüz gibi şöyle hmm, yanlış yaptık. Şu şekilde gördüğünüz gibi eşit şekilde şey yapıyor. Şu anda mesela benim cihazım medium cihazda. Mesela şu tarayıcının boyutu bir e, telefonda medium cihaz olarak belirlenir. Mesela geldik buraya col tire midi yazdık. Mesela altı diyelim. Bu altılık cihazda e, mesela medium cihazda, yani pikseli belirli aralıklarda olan, bunların e, boyutlarını da göstereceğim. E, hangi cihaz, hangi boyut, hangi şeye geliyor vesaire. Bakın şu anda gördüğünüz gibi değişiklik oluyor. Bu birinci kol, ikinci kol, üçüncü kol değişiklik oldu.
Bakın ikinci, üçüncü kol yaptı. Bu birinci kolu, şu gördüğünüz birinci kolu altılık boyuta yükseltti. Hani şu on, normalde şuranın toplamı on iki ise altılık kısmı birinciye ayırdı. Bunlara da ne olmuş oluyor? altı, iki, dört tane var. altı, sekiz, on, on iki, hatta şey bile değil yani iki bile değil arkadaşlar bunların e, bölündüğü sütun. Mesela geldik bunu mesela şu dört beşi silelim. altı yaptık. altı, e, üç yapsak dokuz olur. üç yapsak on iki olur. Bakın şimdi. Geldik. Gördüğünüz gibi ayırmayı bu şekilde yaptı. Yani buna altılık verdi. Bunlara da e, standart olarak hani mecburen on ikiyi tamamlamak gerekiyor ya. Bunlara da ne verdi? üç verdi, dokuz oldu. üç verdi, on iki oldu. on ikiyi tamamlaması gerekiyor. Siz mesela buraya yazdınız, hiçbir şey yazmadınız. Hocam ben kol altı yazdım ama buna da bir şey yazmadım. Ne olur? O otomatik olarak altıyı tamamlar. Yani altı daha ekler. Buraya yani col tire md tire altı yazsanız da aynı şu sütunda. Col tire yazsanız da aynı aslında. Ama burada e, medium device'larda yani küçük boyutlarda tanımlamanız e, farklı çözünürlüklerdeki şeyler için çok önemlidir arkadaşlar. Bu container row e, col yapısı responsive tasarımda en önemli şeylerdir. Mesela siz tabi ayrı bir uygulama yaptığınız zaman mobil için ayrı bir e, aplikasyon A P I, A P I oluşturursunuz. Aplikasyon oluşturursunuz, uygulama oluşturursunuz ama mesela ben hocam e, o kadar şimdi e, mobil tasarımda öğrenmek istemiyorum diyorsanız e, bu responsive tasarımla çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Mesela başka ne anlatabiliriz? Bunların hepsini ben tekrar siliyorum kafanız karışmasın diye. Bir tane yapış, yapı oluşturalım. Hatta şunu ekranda görelim. Hiçbir şey yok. Bir tane e, div row. Row. Nasıl yaptın hocam bunu? Daha tek tek yazdım. Böyle nasıl yaptın? Geri alıyorum. Bu genellikle editörlerin e, kolaylığından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu WebStorm'da mesela div nokta yaparsanız nokta demek class olduğunu anlamına gelir. Yani şunla şu aynıdır. Şöyle div yapalım. Class row demekle div nokta row demek row deyip tab tuşuna bastığınız zaman aynısına getirir. Şu demek ikisi aynı demek yani. Bir tanesini siliyorum ve açıyorum. Geliyorum buraya. E, satırımın sütunlarını oluşturacağım. Div nokta col hızlı yapıyorum artık. Birinci satır, birinci sütun.
Geldim. Div nokta col, yani kollara ayırıyorum. Birinci satır, ikinci sütun diyelim. Şunu şöyle kafanız karışmasın diye. Gelin ekranda görelim. Birinci satır, birinci sütun, birinci satır, ikinci sütun. Mesela şimdi diyelim hocam ikinci satır, ikinci sütun yapalım. İkinci satır, üçüncü sütun yapalım. Birinci sütun yapalım. Nasıl yapıyoruz? Div nokta row diyelim. Yani ikinci satırı açtık şu anda. İkinci on ikilik bir grid'i açtık. Bu ilk, yani bu şöyle diyelim. Bu birinci on ikilik grid katmanı. Bu ikinci on ikilik grid katmanı olarak tanımlayalım. Yazalım, yorum satırını alalım ki belli olsun. E, div nokta col column e, sütunlara ayırdık. Burada ne, ne diyelim? İkinci satır, birinci sütun diyelim. Şunun aynısını kopyalayalım arkadaşlar. Bundan sonrası copy paste zaten. İkinci satır, ikinci sütun, üçüncü sütun. Hatta bir sütun daha yapalım. Bunlar ne olur yani? üç, altı, dokuz, on ikilik olur. Yani her bir e, col üçe ayrılır. Sütun üçe ayrılır. üç, üç bölüme, hani üçlük boyuta ayrılır. Bakın ikinci satır, birinci sütun. Gördüğünüz gibi hepsini eşit düzeye yapar. Burası mesela birinci satır, birinci sütun. E, buraya kadar birinci satır, birinci sütun. Bundan sonrası şuraya kadar e, birinci satır, ikinci sütun gibi gibi gidiyor arkadaşlar. Grid mantığı bu şekildedir. E, bunu öğrenmeniz çok önemli. Burada mesela burada col tire X L olur, col M D olur. Yani X L demek ekstra büyük boyut, ekran boyutlarında geçerlidir. Bunları nereden öğrenebilirim hocam? Ben nasıl öğrenebilirim? Şöyle Bootstrap'ın sitesine gidip Bootstrap dört yazalım. Hızlı bir başlangıç. Grid yapısını diyelim. Grid sistemleri, grid ayarları. Burada hangi e, mesela E S extra small, yani beş yüz yetmiş altı pikselin altında small e, tanımlamalarını zaten altta görüyoruz. Extra small col diye direkt e, extra small cihazlara da bunu belirtebilirsiniz. Small demek nok, e, nokta yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt class'ın içinde e, şu yani. Orada arkadaşın demek istediği şu. Yani şu olay mesela. Div nokta col s gibi gibi. Bunu, bunu demek istiyor orada. Direkt yazıp yapabilirsiniz.
Small cihazlar, yani beş yüz yetmiş altı pikselin üstündeki cihazlar, e, bu özellikler geçerli olsun. Medium yedi yüz altmış sekize kadar olan şeyler geçerli olsun. Large dokuz yüz doksan iki piksel, Extra large da bin iki yüz piksel. Yani şu soldan sağa olan, e, genişliği, e, genişliğinde hangi C S S özellikleri olacağını belirtiyor. İstediğiniz, e, boyutlar arasında, e, istediğiniz C S S özelliklerini belirtebilirsiniz arkadaşlar. Burada bunu anlatmak istiyor. Bunları detaylı olarak incelersiniz arkadaşlar. Bu derste grid sistemini anlatmak istediğim bu kadar. Ee, ileriki derslerde zaten sürekli kullanacağımız için daha çok aşina olursunuz. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle.